Ah, ah. Ne doktorlar, ne mühendisler istedi. Biz... Üf.
Ya neredesin sen Cesur ya? Hani bütün gece yanımda olacaktın, nereye kayboldun? Aa, kim bilir neler zırvaladım, bir ton laf işittim babamdan. Çok şey kaçırdım mı ağzımdan?
Vallahi bu Babür'den Allah razı olsun yani. Sayesinde neler neler öğrendik. Hadi herkesten gizledin. Bari benden gizlemeseydin babana olan bu kadar hayranlığını. Ha bir de Kenan Bey'e. 2 günde gözüne girmiş vallahi adam. Çok güzel.
Ha sen bayağı her şeyi duymuşsun yani.
Duyduk yani.
O zaman babamın benim saçımı okşayıp alnımı öptüğünü de görmüşsündür.
Gördük yani. Gördük. Gerçekten Allah muhabbetinizi arttırsın. Kendimi böyle zurnanın son deliği hissettim. Bir dakika ya. Sen nereden biliyorsun? Hipnoz olmadın mı sen?
Oğlum yedirdim hepinize. Ne hipnozu ya? Bakmadım ki ben o şeye.
Allah Allah. Bir dakika. Nasıl yedirdin ya?
Hayatım, baktım ki senin geleceğin yok. İşimi sağlama aldım, tamam mı? Senin arabanı bekleyeceğime kurdum telefonumun alarmını dakikada bire tı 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 titredi burada. Hop geldim kendime, anlatabiliyor muyum? Bak şimdi dedim ki şimdi bu Kenan benim hipnoz olabildiğimi biliyor. Kesin dedim yapacak bir şey, yaptı da habire döndürdü şunu. Ha ben de hipnoz oldum, ayağına yattım, anlatabiliyor muyum? Ay neler söyledim, neler söyledim. Ben konuştukça babam da Kenan da pamuğa döndü, pamuğa yumuş yumuş oldular.
<laughs> İyi de niye yaptın ki böyle bir şey?
Niye mi yaptım? O Kenan'ın gardı düşsün diye. Şöyle benim böyle bana karşı bir yumuşasın, bir gardını indirsin de yüzüne şöyle tam ortadan çakabileyim diye, anlatabiliyor muyum?